Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ilk bölümüne hoş geldiniz. Hemen kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz canlı mezatlara başladık. Geçen hafta birincisini yapmıştık. Bu hafta ikincisini yaptık. Şu anda ikincisi güzel oldu, Allah'a şükürler olsun. Destek veren, katılan abilerime, kardeşlerime hepsine teşekkür ediyorum. Bu hafta sonunda inşallah pazar günü akşamı yapacağız gene. Aynı şekilde devam edeceğiz. <clears throat> Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kuş almanız önemli değil. Gelip orada seyretmeniz bile bizim için yeterlidir. Hemen buradan videoya başlayacağım. Buradan 100 liradan 500 liraya kadar kuş var dedi Alptekin abimiz. Dönekler var. Döneklerin ikisi de erkek. Bol bol erkek var arkadaşlar. Mezata gelen kuşların çoğu da erkektir bizde. <clears throat> Şöyle güzel akbaşlar var. Tahminimce şu baskalar 100 liradır. Buradakilere 500 lira dedi arkadaşlar. Fix. Hepsi 500 liraymış tanesi. Buradaki mardinler hepsi sökük oyunlu mardinler demek ki. 500 lira dedi bunlara. Beyazlar, dumanlılar. Kula var. Evet, burada da arkadaşlar. Burada da 100 liradan başlıyor. 500 liraya kadar burada da değişiyor dedi fiyatlar. Yine oyununa göre değişiyor. Rengine göre, oyununa göre demek ki. Buradaki mardinler de 100 liradan başlıyor. 500 liraya kadar var dedi. Yandakilerin hepsi 500 lira dedi. Tane 500 lira dedi onlara. Şöyle göstereyim. Evet, buradakiler de 100 liradan başlıyor. 300 liraya kadar buradakiler de var dedi. Şu çakmak tahminimce 100 lira. Hollanda kırığı var bir tane. Hollanda değil tam. Bunlar filo olarak genelde beslenen kuşlardan arkadaşlar. Buradakiler de aynı şekilde gene 100 liradan başlıyor. 300 liraya kadar varmış buradakiler de.
Şurada mavi baş aslan başlardan
Oğlum bu da plazaya
500 lira. Şu beyaz Mardinleri soralım.
Hangisi?
Mülemans diyor abi.
200 var. Macar beyazlar.
Cemil abi.
200 geldi mi beyazlar? Ha.
Cemil abi beyazları ne diyoruz Mardinlere?
Tane 200, bir tane hariç abi. Markalı erkek hariç.
O ne kadar?
300 lira o abi.
Tane 200 liraymış markalı, evet şu arkadaki.
Toplu alırsa 5 tane. 5 tane var lan.
4 tane var, bir tanesini kaybetmiş.
Bir tanesi nerede lan İsmail? Ha, orayı mı saydık lan biz 5.
5. orayı saymışsın abi.
800 lira abi toplu ya. Şu beyaz doymuyor.
Toplu da 800 lira olur diyor.
Öbürkiler 3 tane dişi var abi.
3 dişi bir erkek. Toplu 800 lira diyor. Şu erkeğe sadece 300 lira diyor. <clears throat> Ha, şuna bak bak. 200 lira 200 lirası direkt geldi. Evet, burada bir tane Macar dişi var. Macar dişi 200 lira. Dönek ne kadar abi? Dönek dişi mi erkek mi abi?
Ne abi, erkek ya.
Dönek erkek o ne kadar?
100 lira abi, şu anda 100 lira.
Şu anda 100 lira. Öğle sıcağına göre değişir. Rahibe 200 liraydı herhalde.
200 lira abi. Ne abi?
Beyaza bakabilir miyim?
Beyaz yok ki abi, kuyruk hepsi.
Ha, arkalı olan, arkalı.
Abi onlar takım satıyorum.
Ha, takım olan. Bu bakabilir miyim o erkeğe?
Şurada da gene devam edelim. Çarşılı var bir tane.
Hangisini diyorsun abi?
Tipler soracağım fiyatları kaçtan başlıyor diye de.
İkisi de dişi abi.
Müşterisi geldi. <clears throat>
O ikisi de dişi abi. Bu erkek, bu erkek abi.
Bakalım buna havada ne gelecek. Az önceki beyaza bu oynamadı. Mustafa abi buna fiyat gelmez. Az öncekine 200 geldi havada.
Erkek abi.
Askıda kaldı abi bu.
Kuyruk var elinde.
Evet.
Tamam, eyvallah.
Evet, tip cik cik yavrular.
Yanındaki
Artık yavru zamanı geldi.
Hangi beyaz abi?
Şu boynu lekeli diyorum ha bak burada.
Bu mu?
Ha, bu erkek abi. Ha, tamam.
Şu dişi abi.
Tamam.
Şu ortadaki.
Sağ ol.
Ne kadar sarı? Şuna göre abi. Kuş var takım 2000 lira. Kuş var 500 lira. Kuş var 250 lira.
Macar'ı bugün kimse kandıramaz.
Kimse kandıramaz.
Macar'ı kimse kandıramaz.
Tiplerin fiyatını soracaktım arkadaşlar ama müşterisi gitmeyecek. Biz de fazla beklemeyelim. Mirolar var.
Takviye yapma oğlum ben. Takviye için demiyorum. Takviye için demiyorum ya.
Oğlum ne fark eder manyak.
Ben beslemeyeceğim ki. Besleyeceğim kuşu bak adam da bana geçen gün kıyak yaptı. Yapmadım sakın ha. Dönek hediye alsana dedim aldı. Ama kümeste duruyor.
Mustafa abi, baskalar ne kadardan başlıyor?
Baskılar şeyi bir erkek var 1000 lira.
Şu erkek 1000 liraymış arkadaşlar.
Ha?
Diğerleri?
Bak bu miro bu 1000 lira.
Evet abi, onu 1000 lira dedik.
700 lira.
Şu 700 liraymış arkadaşlar.
Bu boz 500 lira olur.
Kırmızı 500 lira.
Macar 300 lira.
Tut.
Macar 300 liraymış arkadaşlar.
Tut be yavşak.
Hep değişiyor. He? Hangisi?
Adam çekim yapıyormuş.
Sen işine bak.
Çerçeve yapın.
Bunu mu aldın sen?
Onu başka yerden aldım bu.
Ha bunu mu aldın? Sen hangi sen sarıyorsun değil mi?
Yani şurada dönekler var. Bir de
Buyurun Samet Bey.
döneklere. Çok teşekkür ederim.
Bunlar da Bayrampaşa Arena hayırlı olsun diyoruz. Çek amcaoğlu çek.
O çektim abi içeri.
Ne gitti? Allah adam Rambo gibi uçtu amına koyayım.
Helal kuşmuş abi. Döneklere ne diyor Mustafa abi?
Abi döneklerin hepsine 1200 lira diyoruz.
Ömer abi sağ ol.
Döneklerin hepsi 1200.
Al bu kirazdan kalmaz birazdan.
Erkek dişi.
Hep takım abi onun hepsi takım.
Erkek. Takım takım mı?
Takım takım. Hepsi 1200 lira. Tek tek atlar.
Bir tane fazla var. Nasıl olacak?
Tek mavi var.
Mavi değil mi?
Hepsi 1200 lira. Mavi de yanında aşan su.
300 lira takımları geliyor arkadaşlar. Öyle diyelim. <clears throat> Az önce attın o beyaz mardin oynayan
Bak beyaz mardan sökük abi. Beyazdan ikisi oyunu 500 lira takımı. Bunun sarıyı da Nude eşi onlar da 500 lira.
takım 500 lira. Nudi ile sarı da 500 liraymış.
Ha bu da seçkin. Ne yaptın abi? Bu kurbalar oyunu.
Kula da oyunlu. O kulaya ne kadar diyorsun abi?
Abi onlar üçü beraber 500 lira.
Mardinleri gördüm. Üçü 500 liraymış.
Az önce ipe taktım sökük olan kuş.
Gördüm gördüm, az önce oynuyordu. Bereketli olsun inşallah abi. Kolay gelsin. <clears throat> Burada gene mirolar var. Baskalar.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Maşallah.
Dönekler keşan.
Malkara Keşan diyorsun.
Aynen.
Ne kadar abi tane?
Abi tane değil de takım 500.
Takım 500 lira dönekler.
Zaten iki kardeş var.
Geri genç var galiba zaten abi.
Dişi var, tek dişi. Bir anne baba var. Bir de iki tane de şunlardan, mavilerden var. Dişi erkek.
Dişi erkek maviler. Takım 500 lira arkadaşlar.
Öbürleri iki kardeş, iki kardeş. Bak şu dişi.
Aynen o belli diş.
Anne mesela, şu anne, bu baba.
Maşallah. <clears throat> Baskalar bunlar.
Baskalar baskasına göre değişiyor.
Kaçtan başlıyor en düşüğü?
150'den başlıyor.
150'den başlıyor. Yukarı doğru çıkıyormuş arkadaşlar. Baskalarda.
Bunlar ayrı miskiler.
O mirolar.
Zaten miskiler biliyorsun.
Miroları biliyoruz abi. Mirolar daha farklı.
Gerçi bizde dumping var, her şey ucuz bizde abi.
Kolay gelsin.
Ne <laughs> yapıyorsun?
İyi, sen nasılsın?
İyi çok şükür olsun.
Bangolar takım.
Bangolar ne kadar takım olarak?
Bangolar 800 olur abi sana.
Bangolar da 800 liraymış arkadaşlar.
Abi niye kaçıyorsun? Abi sana ne, keyif benim değil. Gelme, geç kalmayacaksın. Erken gel.
Karabaşlar
Geç gelenden fazla al abi.
Karabaşlar da abi 500.
400 lira.
Takım 500.
Takım 500 liraymış arkadaşlar.
Yurt geneline gönderim de var, bilsinler. Yurt dışına da gönderim var, sıkıntı yok. Her türlü.
Her tarafa da göndeririz diyor.
Oradan kalan dişler onlar.
Yurt geneline de gönderim var, yurt dışına da. Hangisine?
Şöyle arkadaşlar. <clears throat> Biz 350-400'den verdik. Karabaş'ta Karabaş'tı. Maşallah gördünüz. Akşam seyreden arkadaşlarım biliyor.
O bu hafta geldi.
Sonuç olan niye farklı çekiyor? Ben onu anlamadım.
Yok yok. Abi ne var hemen? Ben anlamadım.
Yankı bir dakika işim var abi. Abi o da çok söylüyor da.
Bilmem abi, ben anlamadım.
Ne kadar o kırıklar Halis abi?
Tane 250, bir tanesi 400 abi.
Tane. Kırıklar tane 250. Bir tanesi 400'müş o da. Tipleri ne diyoruz Halis abi?
Abi o kalanların hepsi kelle başı 300, öbürlerini sat.
Gitti diyorsun. Kalmıyor tip.
Eyvallah abi.
Evet, burada da.
Sen bunları şey aldın.
Buradaki kelebeklere ne diyoruz abi?
Ne abi?
Kelebeklere.
Kelebekte ne kadar Halis abi?
Ha, Halis abinin mi? Halis...
Halis abi niye? Abi 1000 lira.
Karabaşlara ne diyoruz Halis abi? Karabaşlara.
Karabaşların fiyatları nedir abi?
Şu güzelliğe bak, şu yakışıklığa bak, saatler olsun.
Karabaşlar da tane 250'ymiş arkadaşlar.
Pazarın en yakışıklı, en karizmatik, en güzel insanı. Maşallah. Gönlü de güzel, kendi de güzel.
Biz 350-400'den arkadaşlar akşam da bahsettim. Uygun uygun açtık kuşları. 50 liradan 60 liradan baskalar. Karabaşlar 500 lira takımları.
Alaaddin abi ne haber ya?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi geldik öyle gezmeye.
Burada iki takım çarşılı var.
İşten çıktım geldim buraya.
İyi yap.
Bunlar ne kadarmış abi çarşı?
Abi 1000 lira diyor takımına.
Takımına 1000 lira diyormuş.
Çarşılı evet.
Çarşılı takımlara 1000 lira diyorlarmış arkadaşlar.
Nasıl keyifler? Uçurmaya devam. Nasıl yakalandı?
Evet, çarşılı takımlara 1000 lira diyor. Evet, burada da kostümler var ama Taşkın abi tezgah başında değil. Şöyle sadece kuşları göstereceğim size. Hemen yanında da bir iki tane daha var. Onları da gösterip ilk bölümün sonuna geleceğim arkadaşlar. Şöyle bir çift miski var, beyazlar var. Beyaz çift tepeler var. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geleceğim. Tekrar ufaktan bir hatırlatma yapayım. Hafta sonu pazar günü akşamı canlı mezatımız olacak inşallah gene. Bütün destekçilerimizi, bizi seven abilerimizi, kardeşlerimizi hepsini orada görmek isteriz. Kuş almak önemli değil. Sizi orada gördüğümüz zaman da mutlu oluyoruz. Hepinizden Allah razı olsun katılanlardan şimdiye kadar. Görüşmek üzere diyelim. İkinci ve üçüncü bölümde. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.